Şu sevimli Mine Kırıkkanat'ı <laughs> bilmiyorum tedirgin eder mi?
Eyvah, bu haftamızın konusu Mine Kırıkkanat oldu.
Bir tane daha var bakın. Evet.
<laughs>
Bakın diyor ki Politiken gazetesinde on üç Eylül iki bin yedi tarihinde yayınlanan haber. Bu net olarak var. Kendi de bakabilir. Harun Yahya kendisinin de söylediği gibi çok açık biçimde artık dikkat etsin Mine Hanım, artık Avrupa'yı fethetmek üzere olan kampanyasından çok iyi sonuç almış durumda diyor.
Evet.
Bunu kim söylüyor? <laughs> Politiken. Yani ben söylemiyorum, o söylüyor, <laughs> anlatıyor.
Özellikle bu sonuçları özellikle sizin harun yahya nokta tv internet adresinizi ziyaret eden kişiler çok daha net bir şekilde göreceklerdir.
Evet.
Özellikle bizim yaptığımız yayınlarımıza ara verdiğimiz süreç içerisinde yurt dışı basını inanılmaz derecede ilgi gösterdi size ve sürekli görüşmeleriniz oldu.
Evet. Evet.
Bunu çok net bir şekilde takip edecekler.
Maşallah. Evet.
Ben birazcık dış basına da yer vermek istiyorum. Neler yaptınız, neler konuşuldu, neler anlatıldı, neler paylaşıldı, ne projeler var?
Efendim aslında çok fazla röportaj teklifi geliyor da ben çoğunu öyle diyorum.
Evet.
Mesela dün de vardı, Amerika'dan gelenler oldu.
Hı hı.
Hatta biraz da ayıp oldu ama dedik vaktim çok dar dedim. Yani buraya özel gelmişler. Nezaketiyle reddettim, reddettik. Yani vaktim müsait olmadığı için geri döndüler. Çok fazla talep var Allah'a çok şükür. Sürekli anlatıyoruz, sürekli izahlar oluyor. Tabii bir kısmında tedirgin, yani Darwinizmin çökmesinden doğru. Mesela politiken de hakikaten tedirgin. Adamlar yani Mine Hanım oturup bizi övdü demiyoruz biz. O öyle diyor. Yani politiken onları övmüş göya diyor. Tabii ki e, adamlar çok tedirgin ve rahatsızlar. Ama bu gerçeği de vurguluyorlar. Diyorlar ki e, Harun Yahya kendisinin de söylediği gibi diyor, çok açık biçimde artık Avrupa'yı fethetmek üzere olan kampanyasından çok iyi sonuç almış durumda. Ama tabii çok aleyhimizde yazılar var. Yazıyor adam. Ama bunda diyor. Biz bu kısmını söylüyoruz.
Evet.
Yani adamlar Darwinizmden vazgeçti, Müslüman oldu, kelime şehadet getirdi demedik. Yani burada bir çarpıtma oluşmuş oldu. Doğrusu budur.